üç bin üç yüz yetmiş beş bölgesini yukarı yönlü kırmadıkça ilk başta üç bin üç yüz kırk beş bölgeleri ve ardından üç bin üç yüz otuz bölgeleri gelme ihtimali var. Bu iki bölgede benim alış noktam olacaktır. Biraz daha agresif hareket ederse maksimum gidebileceği bölge ise üç bin üç yüz altı bölgesidir. Bu bölgeler kırılmadıkça ons altında yönüm yukarıdır. Hedeflerim ise üç bin dört yüz üç, üç bin dört yüz on beş, üç bin dört yüz altmış üç bölgeleridir arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz en önemli direnç üç bin üç yüz yetmiş beş bölgesidir. Herkese merhaba, yeni bir pazar videosuna hoş geldiniz. Hazırsanız ons altın videomuza başlıyoruz. Değerli dostlar, geçtiğimiz hafta sizlere ons altında üç tane alım yeri söylemiştim. Birinci bölge üç bin üç yüz kırk beş bölgesiydi. üç bin üç yüz kırk beşten üç bin üç yüz altmış beşi gördü. Tam olarak yirmi dolarlık bir yükseliş yaşadı. İkinci alım yerim üç bin üç yüz otuz bölgesiydi. Bu bölgeden de üç bin üç yüz yetmiş beşi gördü. Yani tam olarak kırk beş dolarlık bir yükselişi yakaladık değerli arkadaşlar. üç bin üç yüz yetmiş beş bölgesi kıramadığı için geçen haftada söylediğim bölge bu bölgeydi. Direnç bölgesinden tepki aldı ve bu bölgeden son dip bölgemizi gördü arkadaşlar. üç bin üç yüz altı bölgesi de son dip bölgemdi ve son alış bölgemdi. üç bin üç yüz on bölgesine kadar düşen ons üçüncü sıçrayışta hedefe doğru yöneldi ve kapanışı üç bin üç yüz kırk dokuzda yaptı. Hazırsanız güncel grafiğe bakalım. Değerli arkadaşlar, ons altında hedefimiz tam olarak üç bin dört yüz üç üç bin dört yüz on beş bölgesiydi. Bu hedef hala geçerliliğini bu haftada koruyor. Ons altında dalga sayımı olarak baktığımda şurada görünen birinci dalga ve sonrasında gelen üçüncü dalganın içinde olduğumuzu düşünüyorum. Üçüncü dalga kendi çapında uzun bir dalga yapacağını ve üçüncü dalganın iç sayımına baktığımızda da şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bir sayım yapacağını düşünüyorum. Yani buradan ons altın aslında gepli bir yukarı doğru açılış da bekliyorum. Umarım olur. Ee, üç bin üç yüz yetmiş civarından bir gepli açılış bekliyorum. Gelmese de sorun değil. Üçüncü dalganın bu şekilde üç bin dört yüz üç bölgelerine kadar geleceğini ve ardından üç bin dört yüz üç bölgelerinde, üç bin dört yüz on beş bölgelerinde birazcık oyalanacağını, hatta buradan dördüncü dalga ve beşinci dalgayı yapacağını ve ardından tekrardan bir düzeltme dalgası olan A B C dalgasını yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu haftaki fikrim üç bin dört yüz üç, üç bin dört yüz on beş ve ardından buralarda ufak tefek takılmalar olabilir. üç bin dört yüz yirmi bölgesi belki yine görülebilir ama bu bölgede birazcık oyalanacağını düşünüyorum. Bu haftaki fikrim ons altında bu şekildedir değerli arkadaşlar. Şimdi size iki tane daha grafik göstereceğim. Birincisi üçgen grafiğimiz arkadaşlar. Bu üçgen grafiğini geçtiğimiz hafta sizlere göstermiştim. Hemen dört saatlik grafiği alalım ve üçgen grafiğimize tekrardan bakalım hangi aşamadayız. Bakın üçgenin içi beş dalgadan oluşur. Yani A, B, C, D, E şeklinde beş dalgadan oluşur. Şu an dördüncü dalganın içindeyiz. D dalgasının içindeyiz ve D dalgasına baktığımızda yaklaşık olarak üç bin dört yüz yirmiye kadar gelebilme potansiyelini görüyoruz. D dalgası geldikten sonra E dalga düşüşü yaklaşık olarak yani üç bin dört yüz yirmiden üç bin üç yüz yetmişlere kadar tekrar bir düşüş ve ardından karar yeri olacaktır. üç bin üç yüz yetmiş bölgesi yukarı mı aşağı mı o zaman karar verecektir. Bence yüzde seksen yukarı yönlü karar verip uzun vade hedefine üç bin altı yüz yirmi üç bin yedi yüz doksan hedefine gelme potansiyeli daha yüksek bana göre arkadaşlar. Şimdi üçgen grafiğini kapatıp Elliott grafiğimizi tekrar açalım arkadaşlar. Bakın aylık grafiğe ons altını aldık ve aylık grafiği sizlere tekrardan gösteriyorum. Şu bir ve üçüncü dalga eşitse beşinci dalgayı uzatır. beşinci dalganın gidebileceği maksimum seviye ilk etapta bir altı yüz on sekiz bölgemiz olan dört bin yüz iki bölgesidir. Yani üç bin yüz seksen bir üzerinde kaldıkça üç bin dört yüz elli bölgesinin de üzerine atarsa bu bölgelerden gelebilecek ilk seviye üç bin yedi yüz on yedi, daha sonraki seviye ise dört bin yüz iki bölgesidir. Uzun vade takip edeceğim seviyeler bunlardır. üç bin yüz seksen bir üzerinde üç bin dört yüz elli, üç bin yedi yüz on yedi ve dört bin yüz iki son gidebileceği seviyeler. Bu sebeple ons altının uzun vade grafiği yukarı olduğu için gelebilecek satışlar benim için alış fırsatıdır arkadaşlar. Bunu sizlere tekrar söylüyorum. Evet, tekrardan grafiğimizi açalım. Geçtiğimiz haftayla aynı grafiği takip ediyorum. üç bin üç yüz yetmiş beş bölgesini yukarı doğru kırarsa bu kez üç bin dört yüz üç üç bin dört yüz on beş bölgesi gelecektir ve bu bölgelerde oyalanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Elliott dalga çizimim de bu şekildedir. Üçüncü dalganın ilk dalgasını şu an yapmış durumda ve bir daha yukarı çıkarsa, gap'li açarsa daha da güzel olur. üç bin üç yüz yetmiş beş, üç bin dört yüz üç, üç bin dört yüz on beş bu hafta görebileceğimiz seviyeler arasındadır. üç bin üç yüz beş bölgesinin üzerinde kaldıkça bu grafiği takip edeceğim. Altına kırarsa stop bölgesidir arkadaşlar. O zaman risklidir arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. üç bin üç yüz beş üzerinde kaldıkça hedefim üç bin dört yüz üç, üç bin dört yüz on beş bu şekildedir.
Değerli dostlar, bu arada YouTube katıl aboneliği ile alakalı, YouTube'la alakalı bir sorun yaşıyorum. Bu sorunu en kısa zamanda bu hafta içinde çözmeye çalışacağım. Şimdiden sizlere de bilgisini vereyim. Yani bu konu üzerinde de çalışıyorum değerli arkadaşlar. Umarım çok güzel, başarılı bir hafta geçiririz. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.